Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Eldarune hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi ben daha önce Eldarune'u detaylıca incelemiştim arkadaşlar. Ve Eldarune'un nasıl bir gem proje olduğundan da bahsetmiştim. Şimdi ise Eldarune'un oldukça önemli bir etkinliği var. Bu etkinlik nedir, nasıl katılabilirsiniz ve etkinlikle beraber hangi ödülleri kazanacaksınız, bunlara değineceğim arkadaşlar. Öncelikle bu etkinlik Hold and Earn etkinliği olacak. Eldarune's Utility Collection NFT'lerinden herhangi birini tutarak ve daha sonrasında arkadaşlar bunu stake ederek ELDA token kazanabiliyorsunuz. Yani airdrop gibi düşünebilirsiniz. NFT alıyorsunuz, NFT'yi tutuyorsunuz ve token kazanıyorsunuz. Token'ı airdrop olarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Oldukça basit ve ben zaten göstereceğim. Biliyorsunuz Eldarune'un Utility koleksiyonunun birçok utility'si de var. Zaten onlara da değineceğim ama öncelikle etkinlik hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Etkinlik görmüş olduğunuz gibi 1 Mayıs'ta başlayacak. Türkiye saatiyle 21.00'da 1 Mayıs'ta başlayacak. Daha sonra bu etkinlik Haziran'da sona erecek. Yani tam olarak bir ay sürecek arkadaşlar. Peki bu etkinliğe katılmak için neler yapmanız gerekiyor veya hangi NFT'lerden ne kadarlık tutmanız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar dilediğiniz NFT'lerden tutabilirsiniz. Ama şöyle bir şey paylaşmışlar. Eşsiz olanlardan bir tane tutarsanız, onu da göstereceğim zaten NFT'lerden 22.000 ELDA token alacaksınız. Bir tane Ancient tutarsanız 8.000, iki tane Legendary efsanevi tutarsanız arkadaşlar 6.000 ELDA token, 3 tane Epic tutarsanız 4000 adet ELDA token, 4 tane Rare yani nadir tutarsanız 2800, 6 tane Uncommon tutarsanız 2000 adet ve 10 tane Common NFT tutarsanız 1600 adet ELDA token kazanıyorsunuz. Hemen şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Common, Uncommon, Epic, Rare, Legendary ve Ancient burada mevcut. Buradan gelip bütçenize uygun olanı satın alarak arkadaşlar daha sonra stakeleyerek ELDA token kazanabilirsiniz. ELDA token'ın geleceğine inanıyorsanız ve bu NFT drop olayından faydalanmak istiyorsanız bu fırsat, bu etkinlik kaçmaz derim arkadaşlar. Çünkü neredeyse NFT'nin parasını çıkarıyorsunuz. Uncommon burada, Common burada. Az önce söylediğim gibi şuradaki olaylara bakarak örneğin en düşük olarak 10 tane Common tutarak şuradan 10 tane Common tutarak daha sonra stake ederek kazanabilirsiniz. Detaylara bakalım, ben stake etmeyi de göstereceğim. Öncelikle etkinlik için az önce de gösterdiğim gibi NFT'ye ihtiyacınız var. NFT'yi aldıktan sonra arkadaşlar DiGuard üzerinden stake edeceğiz. Direkt olarak DiGuard'a gittim. Görmüş olduğunuz gibi linki aşağıya bırakacağım. Etkinliğe katılmak isteyenler satın aldıktan sonra gelip stakeleyebilir.
Zaten tarihi de söyledim. 1 Mayıs Türkiye saatiyle 21'de başlayacak. Haziran'a kadar sürecek bu etkinlik. Connect Wallet diyerek cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağlayalım. Görmüş olduğunuz gibi bağladım. Bağladıktan sonra BNB ağına geçmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar NFT'lerimiz BNB ağında. Yani çok düşük işlem ücretleriyle NFT'leri satın alabiliyoruz. Satın aldıktan sonra stake ederken de yine şuradan stake edeceğiz. NFT staking yazıyor. Stake ederken de minimum işlem ücretleriyle bunu yapacağız arkadaşlar. Aktif staking kısmında görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kayıt yok, herhangi bir şey yok. Çünkü etkinlik daha başlamadı. Etkinlik başladıktan sonra NFT'lerimizi şuradan NFT staking kısmından stake edebileceğiz. Stake ettikten sonra ne yapacağız? Arkadaşlar stake ettikten sonra herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Ek olarak arkadaşlar Unique NFT kazanmak istiyorsanız, zaten Unique NFT burada yok. En çok ELDA airdrop'u verecek burada yok. Unique NFT kazanmak istiyorsanız Discord'larına gitmeniz gerekiyor. Discord'larında Engage Task var. Şuradan link var. Gideceksiniz, o görevleri tamamlayacaksınız. Ve arkadaşlar bir adet eşsiz Eldarune NFT'ye hak kazanabileceksiniz. Şanslıysanız kazanabilirsiniz. Mutlaka bunu da deneyin derim. 1 Mayıs'ta buton aktif olduktan sonra gelip buraya stake edebilir. Etkinlik bitiminde ELDA Token airdrop'una hak kazanabilirsiniz. Genel olarak bu etkinlik hakkında bilgi vermek istedim. Bu arada bu NFT koleksiyonunun bazı özellikleri var. Biliyorsunuz Eldarune'un token'ı Seedify üzerinden çıkmıştı. Zaten Seedify'ı tanımayan yoktur. Ve Eldarune da bir ekosistem oluşturmaya amaçlıyor. Bu ekosistemin en değerli yapı taşları da Eldarune NFT'leri arkadaşlar. Zaten utility sunan bir NFT. Peki ne utility'si? ELDA Token Staking Boost yapabiliyor. Yani şöyle DeGarden DApp'inde Eldarune'leri stake ettikten sonra, deposit ettikten sonra arkadaşlar ELDA Token stake ederseniz çarpan olarak daha yüksek bir çarpanı oluyor. Yani daha fazla stake ödülü kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında oyun içi NFT'leri, item NFT'leri boostlayabiliyorsunuz, upgrade edebiliyorsunuz, yani yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Eldarune NFT'leri yakarak itemlarınızı da yine güncelleyebiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Ek olarak Eldarune'u stake ederek Offstone NFT'leri de yine kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bu sizin stake periyodunuza bağlı. Bunun dışında arkadaşlar birçok rol de alabiliyorsunuz. Diğer tüm detaylara da yine buradan erişebilirsiniz. Bütçeniz yetiyorsa bu etkinliğe katılmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar normalde airdrop dediğimiz bilinmeyen bir fiyattan olur. Zaten birçoğu da fiyasko olabiliyor. Ama ELDA Token zaten piyasada mevcut. Yani siz ne kadar alacağınızı, etkinlik sonucunda ne kadar alacağınızı bileceksiniz. Evet arkadaşlar, genel hatlarıyla bu şekildeydi. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.